Süleyman Bey, Emek, Emeklilikte Adalet Derneği yakın zamanda kuruldu. Siz de bir mücadele veriyorsunuz aslında E Y T'lilerden sonra. Neler söylersiniz? Sizlerin talepleri neler? Yaşadığınız mağduriyetler neler?
E, Emeklilikte Adalet Derneği olarak biz kimizden başlayayım ilk önce. Sihirli tarih sekiz dokuz doksan dokuzdan sonra akranlarıyla aralarına erkeklerde on yedi, bayanlarda da yirmi yıl fark olarak adaletsiz bir şekilde çalışmak zorunda kalan bir kitleyiz. Çalışmalarımız geçen yıldan, Aralık ayından beri başladı. Biz bu E Y T yasasını bekliyorduk. Ve Cumhurbaşkanımızın açıklamasından sonra akranlar arasındaki bu büyük fark bizi mücadele etmeye sürükledi. Biz de Twitter'da başlayan mücadelemizi çok kısa zamanda örgütlenerek e, derneğimizi kurduk. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şu anda da seksen bir ilde temsilciliklerimiz var. Sahadayız. Stand kuruyoruz, broşür dağıtıyoruz.
E Y T'liler çok örgütlüydü hem sosyal medyada hem sahada. Sizin de Türkiye çapında böyle yoğun bir üyelik durumunuz var mı?
Bizim de üyeliklerimiz Türkiye çapında yoğun bir şekilde ilerliyor. Bir, bir buçuk milyona yaklaştı sosyal medyadaki takipçilerimiz. Derneğimizin de üye sayısı e, tüm illerde etkili bir şekilde.
Peki sizin yaşadığınız mağduriyetler neler? Yani bir günle aslında emekli olmayı kaçıran insanlar var. Sizin talepleriniz neler? Yaşadığınız sıkıntılar neler?
Biz yaşıtlarımız arasında bir akran zorbalığına uğramaya başladık şu anda. Siz çalışın, bizim maaşlarımızı ödeyin diyor arkadaşlarımız. En büyük zorluklardan bir tanesi psikolojik zorluk. Ekonomik anlamda da arkadaşlarımız bizden yirmi yıl daha fazla emekli maaşı alacaklar. Bu da zaten külliyata vurduğunuz zaman bir milyona yakın bir para yapıyor.
Peki sizin
Yaşadığımız zorlukta tabii ki on yedi yirmi sene akranlarımızdan fazla çalışacağız. Hem sağlığımız açısından hem psikolojimiz açısından çok etkileyici bir durum.
Peki sizin öneriniz nedir? Yani e, hükümete, e, devlete öneriniz nedir? Nasıl bir emeklilik sistemi getirilmeli?
Bizim zaten
Derneğinizin buna ilişkin yaptığı çalışma nasıl?
derneğimizin tablosunda belirtil, belirtildiği şekilde biz kademeli bir şekilde emekli olmak istiyoruz. E Y T kırk üçte bitti. Biz de kırk üçten itibaren zaten tablomuzda çalışmalarımızı yaptık. Bütün siyasi partilere de gönderdik. Şu anda zaten dört tane siyasi parti bizim için yasa teklifi sundu. Kademeli bir şekilde emekli olmak istiyoruz. Kademelendirilmesi, o S G K sistemindeki yamalı bohçanın düzeltilmesini talep ediyoruz. Kademeli bir şekilde emekli olmak istiyoruz.
Peki E Y T'lilerden destek alıyor musunuz? Onlar da çok uzun süre aslında mücadele ettiler. Bu konuda da biraz tecrübeliler. Size destek oluyorlar mı bu anlamda?
Biz yola, biz yola çıktığımızda E Y T'liler zaten bizi yarıda, e, arkasında bıraktı. E Y T'nin mağdur ettiği bir kitleyiz biz. E Y T'liler kesinlikle e, bize destek olmuyorlar. Söylemlerinde de bu yok. Zaten ilk yola çıktığımızda Babala T V'de bir program gerçekleştirmişti bizim başkanımız Mihriban Uğurlu, Gönül Hanım'la birlikte. Bizim mağdur olmadığımızı, biz bu Sistemi bilerek işe başladığımızı söylüyorlar. Adaletsizliğimizi kabul etmiyorlar.
Türkiye'de emekli maaşları da çok düşük gerçekten de. Yani en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Yani bu da çok ciddi bir adaletsizlik aslında. Yani bu ekonomik koşullarda bu paralarla geçinmek mümkün değil. Yani emekli maaşlarına ilişkin neler söylersiniz peki? Bu maaşlarla insanlar geçinemiyor. Bir kısım insan evet emekli olmak istiyor ama ikinci bir iş yapabilmek için istiyor. Kimi insan da emekli olmak istemiyor alacağı maaş düşük olacağı için. Bu emekli maaşlarındaki adaletsizliğe ilişkin ne söylersiniz?
Maaş bağlama oranları e, iki bin iki yılından itibaren iyice düştü. Bunun hiç kimse e, geçinemiyor gerçekten. Bu da çok zor bir durum. Hani bunun da düzeltilmesi gerekiyor. Bunun için de haklı bir mücadele var zaten. Diğer emekli dernekleriyle birlikte maaş bağlama oranlarının artması gerekiyor. Çünkü biz bunu peşin olarak ödüyoruz. İşe girdiğimiz ilk günden itibaren emekli olana kadar maaşlarımızın yatırabileceğimiz parayı peşin olarak ödüyoruz. Bizim de sisteme girdiğimizde bu konuyla alakalı da bir sıkıntı çıkmayacağını düşünüyorum. Ama gerçekten emekli maaşları çok düşük. Halk geçinemiyor. Maaş bağlama oranlarının yükselmesi gerekiyor.
Eskişehir'de kaç üyeniz var şu an?
Eskişehir'de şu anda bir WhatsApp grubumuz var. dört yüz kişilik. Şu anda da iki yüz elliyi geçtik.
E Y T'liler dönem dönem eylemler yapıyorlardı kitlesel olarak İstanbul'da, Ankara'da.
Evet.
Sizin bu tarz eylemleriniz olacak mı?
Tabii ki on beş Ekim'de Ankara'da çok büyük bir eylemimiz oldu. Miting, miting yaptık. Eylem demeyelim, miting yaptık. Mitingin sunumunu da ben üstlendim. Sağ olsun e, Mihriban Başkanımız öyle şey yaptı, lütfetti. E, çok etkili bir eylem yaptık. Aynı gün Maltepe'de Filistin mitingi vardı. Aynı gün olmasına rağmen çok etkili ses getirecek bir eylem planladık. Ve yaptık, başardık. Daha çok sesimiz duyuldu. Türkiye'nin e, her yerine ulusal kanalda, yerel kanallarda çıkarak e, haklı davamızı duyurduk.
Yani böyle son sizden birkaç böyle cümle alırsak son olarak ne söylersiniz? Yani Emeklilikte Adalet Derneği ne talep ediyor? Çözüm, ne, nasıl bir çözüm bekliyor? Son olarak ne söylersiniz?
Emeklilikte Adalet Derneği S G K'nın bu yamalı bohçasının düzelmesini talep ediyor. Kademeli bir şekilde emekli olmak istiyoruz. Akranlarımızla aramızda on yedi yirmi yıl fark olmamasını talep ediyoruz.